Onların arasında seni dinliyor gibi görünenler de vardır. Onlar senin yanından çıktıklarında kendilerine ilim verilmiş olanlara "O az önce ne demişti?" diye sorarlar. Onlar Allah'ın kalplerini mühürlediği kimselerdir. Çünkü onlar tutkularına uymuşlardır. Doğru yola ulaşanlara gelince Allah onların doğruluklarını artırmış ve kendilerine kötülükten sakınma çarelerini ilham etmiştir. Onlar kıyamet gününün kendilerine ansızın gelmesini mi bekliyorlar? Oysa onun alametleri belirmiştir. Öyleyse o kıyamet kendilerine geldikten sonra artık öğüt almaları neye yarar? O halde sen Allah'tan başka ilah olmadığını bil ve hem kendi günahın hem de inanan erkeklerle kadınların günahları için bağışlanma dile. Çünkü Allah sizin gezip dolaştığınız yeri de, içinde kalacağınız yeri de bilmektedir.